Picasso. Picasso. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyoruz oğlum biz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz yeni oda? Ha? Aşkım. Picasso. Picasso'mla ablamıza sarmalar yapıyoruz. Ablamız gelecek yarın yurt dışından. Ve Picasso'mla ablamıza sarmalar yapıyoruz değil mi annem? Kim gelecek? Öpücüklü gelecek, öpücüklü. Kim gelecek oğlum? Picasso bak bak. Bak. Kim gelecek? Öpücüklü gelecek, öpücüklü. Aşkito gelecek. En sevdiğimiz ablamız.